Merhaba sevgili çocuklar. Geçen dersimizde şah çekme konusunu çalıştık. Yani burada kalenin şaha saldırması şu an şah çekme durumu oluşturmuş. Yani şah çekme nedir? Tekrar edelim. Bir taşın rakip şahına saldırması veya rakibin sizin şahınıza saldırmasına şah çekmedir. Peki şah çekmeden korunma yöntemleri nedir? Eğer rakip size şah çekti, yani şahınıza saldırdı. Şah tehdidi altında bırakılamaz. Yani herhangi bir şu an şah çekiliyorken alıp da vezirinizi mesela buralara getiremezsiniz. Zaten yasak. Peki nasıl korunabiliriz? Şah çekmeden 3 korunma yöntemi vardır. 1. Şah çeken taşı almak. 2. Şahı kaçmak. Üçüncü yöntem şahın ve şah çeken taşın önüne bir taşımızı yerleştirmek. Aralarına bir taş yerleştirmek. Yani bu durumda filimizi buraya getirmek. Bu yöntemlerin hepsini bir bir öğreneceğiz çocuklar. Bugünkü çalışacağımız konu yani yöntem almak. Yani şah çeken taşı almak. Bu durumda beyaz kalesini bu kareye getirerek siyah şaha saldırmış bulunuyor. Yani şah çekmiş bulunuyor. Peki siyah bu durumda hangi yöntemleri kullanabilir? Şah çekmeden kurtulmak için ve burada hangi hamleyi yapabilir? Videoyu durdurup biraz kendinizin düşünmesini istiyorum. Evet çocuklar, burada siyahın şahtan korunmak için iki yöntemi var. Kaçmak ve almak. Bugünkü konumuz almak olduğu için tabii ki de fil A8 hamlesini değerlendireceğiz. Fil buradan şah çeken taşı alıyor. Geçelim diğer sorumuza. Bu durumda beyaz kalesini G6'ya getirerek siyah şaha saldırdı. Yani şah çekti. Peki siyah için en iyi hamle ne olur burada? Yine aynı şekilde videoyu durdurup biraz kendiniz bulmaya çalışın. Evet, devam ediyoruz konumuza. Tabii ki de almak burada çok iyi olur siyah için. Peki nasıl alır? Burada ata dikkatlice bakarsanız bir dıgıdık, iki dıgıdık, yana dıgıdık gelerek bu kaleyi alabilir. Yani şah çeken taşı alıyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bu durumda beyaz filini bu kareye getirerek siyah şaha saldırdı ve şah çekmiş oldu. Siyah şah bu durumda ne yapabilir? Ve siyah için en iyi hamle nedir? Yine biraz düşünün. Videoyu durdurup kendiniz bulmaya çalışın. Sonra ben söyleyeceğim cevapla karşılaştırın.
Evet, şimdi cevabı söylüyorum. Eminim hepiniz buldunuz. Şah çarpı H7 tabii ki de şah çeken taşı aldı siyahlar. Bu şekilde. Evet. Bu konumda sıra siyahta. Siyah vezirini bu kareye getirerek şahımızı tehdit etti. Beyaz şaha saldırdı. Şah çekti. Peki burada beyaz için en iyi hamle ne olur? Biraz düşünün. Evet çocuklar, tabii ki de atımız burada vezire baktığı için bir dıgıdık, iki dıgıdık, yana dıgıdık. Şu an bu veziri yiyebiliriz ve şahtan kurtulmuş olduk. Evet çocuklar, bugünkü konumuz şah çekmeden kurtulma yolları ve bu kurtulma yollarından birisi üzerinde detaylıca çalıştık. Yani şah çekildiği zaman almak, şah çeken taşı almak konusunu çalıştık. Bir sonraki derslerimizde kaçmak ve perdelemek konularını çalışacağız. İyi haftalar, iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.